Kardeşlerim, size duymak ve duyurmak istemedikleri gerçeği söyleyeyim. Elimizde bir rapor var. Türkiye Küresel Organize Suç Endeksi'nde 193 ülke arasında 10. sırada. Göçmen kaçakçılığında dünya 10.suyuz. Eritre ile Lübnan arasındayız. Eroin ticaretinde dünya 11.siyiz. Mozambik ile Güney Afrika arasındayız. Finansal suçlarda dünya 12.siyiz. Kamboçya ile Malta arasındayız. Bu tablo kimin eseri biliyor musunuz? Türkiye'yi 23 yıldır tek başına kim yönetiyorsa onun eseri. 2018'e kadar Adalet ve Kalkınma Partisi, 2018'den bugüne de bizzat başkanlık sisteminin başındaki kişi. Hani diyordu ya, Dicle'nin kenarında kurdun kaptığı bir koyun bile benim mesuliyetim altındadır. Biz de onu söylüyoruz. Sizin mesuliyetinizin altında. Bir zamanlar bunlar mafya filmlerinde olur sandığımız sahnelerin sokaklarımıza taşınması da sizin mesuliyetinizin altında. Devlet içinde suça göz yumulması, kara para aklama ortamının oluşması da sizin mesuliyetinizin altında. Suç sektörünün büyümesi de, Türkiye'nin suç ağlarıyla örülmesi de sizin mesuliyetiniz altında. Hani Türkiye'yi Maliye Eylem Görev Gücü yani FATF'ın gri listesinden çıkarmakla övünüyorsunuz ya. Türkiye'yi gri listeye düşüren siz değil misiniz? Kardeşlerim, Türkiye suç ağlarının gücü, esnekliği, yaygınlığı açısından en riskli kaçıncı ülke biliyor musunuz? Maalesef dünya 13.süyüz. Dünya 13.sü. Güney Afrika ile Kenya arasındayız. Türkiye mafyanın, çetenin gücü ve yaygınlığı açısından en riskli kaçıncı ülke? Dünya 16.sıyız. Orta Afrika Cumhuriyeti ile Costa Rica arasındayız. Ve en korkuncu, Türkiye suçta devlet bağlantılı aktörler açısından en riskli kaçıncı ülke? Dünya 12.siyiz. Venezuela ile Güney Sudan arasındayız. Yani devlet kurumları içinde suçu koruyan, kolaylaştıran birileri var. Şimdi size dönüp ne diyorlar? 5 gün önce İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya çıkıyor. 3985 operasyon yaptık. 1367 organize suç örgütünü çökerttik. 150 milyar liralık varlığa el koyduk diyor. Evet doğru. Polisimiz çalışıyor. Ama organize suç endeksinde dünyada 10. sıradayız. Sayın Ali Yerlikaya'dan önce de iyi bir yerde değildik zaten. 15. sıradaydık. Ama görünüyor ki yapılan binlerce operasyonun sonucunda Türkiye 5 sıra daha gerilemiş. 5 sıra daha kötü duruma gelmiş. Çünkü ortada bir bataklık var. Ve bu bataklıkta sivrisinek avlanıyor. Bataklık suç üretmeye devam ediyor. Organize suç, yolsuzluk ve siyasi himaye bataklığında yükseliyor. Bu bataklıkta aynı suçlular geri dönüyor. Bu bataklıkta aynı sistem tıkır tıkır çalışıyor. Neden?